Şey çok bir arkadaşlar bir çok özellikle dostlarım ve birlikte arkadaşlar dostlarım. Dostlarım bak bir anda arkadaş ben bir kafede yemek yiyorum arkadaş, bir anda fokus pokus dediler direkt beni buradılar dostum, böyle bir şey olmaz. Dostlarım bu sefer arkadaşlar cadı kızlar bu sefer kaçmaya çalışacağım dostum. Cadı çıkar beni buradan cadı arkadaş kötü bir yapacak ama şimdi fokus pokus kötü bir yapacak dostum. Ama bekle arkadaşlar cadı kızı dedi pardon. Yani cadı kızlar bu sefer kaçmaya çalışacağım, video like alıp kanalıma buradan zamanında gelsin dostlarımızca. Peki ben burada zıplaya kaçıyorum arkadaşlar. Dostlarım cadı kız. Koş dostum koş. Arkadaş cadı kızdan kaçacağım, merak etmeyin. O cadı kız var ya beni hiç tanımıyor arkadaşlar. O cadı kızı yeneceğim dostum hadi. Peki arkadaşlar şimdi zıplayarak arkadaşlar bu kısma geçelim. Çünkü cadı kız birazdan karşımıza çıkacak dostum, şimdi ne yapacağım? Yani dostum yapacak bir şey yok. Haydi dostum cadı kız her şeyi yeneceğim dostum hadi. Zıpla dostum zıpla. Zıpla zıpla 10 numara. Haydi dostum. Haydi dostum hadi arkadaşlar cadı kız seni yeneceğim dostum. Aşağı atır abo. Nerede lan bu? Gel lan buraya cadı kız. Gel buraya dostum, geliyor dostum, çabuk ol, bas şu tuşa basmak lazım. Çık lan. Abo geliyor mu lan? Nerede lan bu? Oğlum benim adamı yok etti lan galiba. Koş dostum koş lan, cadı kız çekil, ağzıma girdi, hiçbir şey görmüyorum ki kısa şu an. Gel ve abo tabi şu an oh be gerek aşağı olsun. Koş dostum koş. Koş dostum koş. Cadı kız seni yeneceğim dostum hadi. Arkadaş zıpla. Tam başa oh tamam hadi dostum hadi. Cadı kız gel bak aşağı düş. Güzel cadı kızı bak M6 etti var, çok iyi oldu. Ah! Ah be dostum hayır. Hayır. Arka ayağım kaydı, böyle bir şey olmadı dostum. Gelme cadı kız. Dostum beni yakalamana izin vermeyeceğim dostum. Cadı kız beni yakalamayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Koş dostum koş. Cadı kız gel be dostum. Arka hale geliyor. Gelme lan. Zıpla. Oh tamam bekledim sana düzgün süper. Oh be cadı kız nerede? Abi orada. Ama cadı kız şu an bizi yakalamış. Çok iyi oldu dostum. Cadı kız bizi yakalayamazsın dostum. Hadi arkadaşlar koşalım. Dostum dostum dostum. Dostum dostum dostum. Arkadaşlar bu arada dostum çenem birazcık ağrıyor. Neden dersiniz dostlarım? Çünkü dişçiye gel dostum. Dişçi gel, dişim çekti. Oh yaptı. Oh dişim ağrıyor dostum. Öf çok çok yola bir şey. Allah lan küreği almak için gidiyorum. Ne oldu? Dostum arkadaş demin var ya. Anam dostum var diş çektim arkadaş, dişi çektim ben kafamı söyledi böyle ateş makinesi ateş yak dostum ha. Vallahi bir tane çivi getirdi, çiviyle gel ateş yak dostum, dişi bir çekti. Aa! Ondan sonra ben biraz bağırdım bağırdım, dişime diş geçti dostum. Ama böyle bir şey olmaz dostum. Bir dişçi var diye bu kadar zor çekiyor dostum. Bir çekti anam anam anam, her tarafı mahvoldu dostum. Ama arkadaş şu an yalan çok güzel, dişim çok ağrıyor dostum. Haydi dostum. Ama oğlum bu taraflar çok güzelmiş ha. Bak sen bu taraf diken, aa kaya geliyor. Lan dostum baktım diken yok kaya da yok deseni var, ah çok güzel olacaktı. Haydi dostum hadi. Kaya olsa al be kaya gel, ben niye dümdüz koşuyorum? Koş dostum koş lan bekle. Oh be. Dostum kaya gel, ben de kayanın üstüne koşuyorum. Böyle bir şey olmaz dostum. Koş dostum koş. Zıpla zıpla 10 numara. Zıpla zıpla. Kaya geliyor. Ha gelmiyor. Ha geliyor la, geliyor geliyor geliyor. Haydi dostum koş. Koş dostum koş koş koş. Haydi dostum hadi. Aa, tam başa tam şu an kayayı atlattık arkadaşlar, güzel. Haydi arka oyun %36 tamamlamış dostum, süper. Bu ne lan? Dostum gardiyan sen cadıya mı dönüştün? Cadı gardiyan olmuş dostum bu da. Koş dostum koş çabuk. Yok abi bu şansı. Bas çabuk çabuk bas çabuk. Gelme gardiyan. Gardiyan git hayır. Gardiyan gel dostum. Dostum gardiyan seni yakalamazsın. Gardiyan o göbekle beni yakalamazsın gardiyan. Gardiyan git gel zayıflama büyüsü yap dostum. Ah tamam kaç kaç tamam güzel.
Oh be şu an gardiyan takip dostum. Oh be güzel oldu. Dostum gardiyan beni yakalayamaz arkadaşlar. Hadi dostum. Zıpla zıpla 10 numara. Zıpla zıpla. Oh, tamam arkadaşlar nereye doğru gidiyor? Ay yukarı çıkıyor arkadaşlar. O %44 bak çok iyi gidiyor dostum. Arkadaşlar çok iyiyiz. Bastıkça. Çıkar beni yukarıya. Çıkar beni yukarıya. Çıkar sana dostum beni yukarıya. Oba dostum ben neredeyim acaba? Beni yeri bilen varsa canı gelsin bulsun beni. Enerji içeceğimi içiyorum. Hadi iç enerji içeceğini. Allah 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 koş dostum koş koş koş. Harikasınız devam et arkadaşlar. Çok güzel koşuyoruz. Devam et dostum. Çok güzel arkadaşlar. Allah tuzak kurmuş. Cadı her taraftan tuzak kuruyor arkadaşlar. Orada hep kazanıyor arkadaşlar. Bizi izliyor. Dostum çabuk ol dostum. Sakın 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 zıpla. Haydi tekrar arkadaşlar çok iyi. Devam et dostum devam et. Haydi dostum kaçacağız biz buradan. Zıpla zıpla. Orada bara. Oh be. Haydi zıpla. Alt tırman tırman dostum tırman tırman. Hemen arkadaşlar buradan kaçmaya gerekiyor dostum. O cadı var bu sefer benim bu işi bitecek dostum. Dostum bir şey yapmalıyım dostum. Biri bir şey yapsın. Tekrar ben şurada merdivenimi alacağım. Açtık şurayı. Haydi dostum buradan merdivenimi aldım. Alta bak şöyle merdiveni aldık. Hadi dostum koş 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 koş. Dostlarım çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Devam et dostum devam et. Haydi dostum hızlı koş dostum hızlı koş. Abo bekle. Eğer bunu böyle koyarsam şöyle zıplarsam şöyle açar. Aa, al tek aldı. Böyle bir şey olmaz. Yeter bekle. Koyduk. Zıpladık. Açtık tekrar zıpladık. Ay yetişemedim harika. Dostum ben merdiven çıkması niye bu kadar zorlanıyorum ya. Bekle. Bekle şöyle. Hop hop tam yetiş. Oh be yetiştim bu sefer dostum tam koş. Koş dostum tam yetiştim hadi koş. Koş lan koş. Hay oh be arkadaşlar dikkat burada rüzgar geçiyor. Hayır dostum rüzgara yakalanmam. Ben rüzgarı yırtıp geçeceğim dostum. Rüzgarı deldim geçtim oh be. Haydi tırman dostum. Arkadaşlar dostum hızlı tırman hızlı tırman. Gelecekler dostum bak bak kötü cadı gelecek lan. Cadı kız geliyor. İsmi unutuyor bu arada ya bu ne böyle. Haydi dostum zıpla zıpla. Süper olsun şimdi arkadaşlar ileri. Hayır sakın düşme geri. Bir kez daha geri. Oh tamam arkadaşlar şu an çok iyiyiz. Arkadaşlar şimdi white'leri kapatacağım. Hadi dostum. Haydi dostum size kapatacağım. Kırmızı noktaları kapattım. Kapattım bir tanesi. Hop aşağıda ikinciyi kapattım. Güzel. Haydi üçe doğru gidelim arkadaşlar. Üçü de kapatacağım hadi dostum. Dostum hadi üçe doğru gidiyoruz hadi. Oh tamam arkadaşlar gidiyoruz şimdi bekle şöyle. Sağ zıpla. Harika aç şurayı. Süpersin. Devam et dostum. Devam et arkadaşlar. Çok iyiyiz dostum. Böyle şimdi. Zıpla. Abo süper gidiyor dostum. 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 Hadi arkadaşlar çok iyi gidiyor dostum. Zıpla. Bir kez daha zıpla. Süpersin dostum. Böyle devam et dostum. Böyle devam et. Arkadaşlar çok iyiyiz. Bu şekilde devam ederse çok çok iyi olacak. Haydi dostum hadi şimdi böyle. Sol zıpla harika. Sağ zıpla bir kez daha. Bir kez daha sağ zıpla. Oh be arkadaşlar şu an çok iyi. Devam et dostum. Devam et. Zıpla süpersin. Devam et. Oh tamam arkadaşlar. Buraya kadar gelme çok iyi. Oyunu şu an 164'ü bitirdik dostum. Çok iyiyiz. Devam et dostum böyle. Hop. Hop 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 hop. Dikkat dikkat dikkat. Dikkat. Dikkat dostum. Dostum dikkat. O arkadaşlar şu an çok iyi gidiyor dostum. Haydi dostum zıpla. Dostum dikkat sakın. Sakın sakın sakın. Haydi dostum zıpla. Haydi dostum çok iyi arkadaşlar. Çok iyi gidiyor baba. Şu an çok iyi gidiyor. Baba hoşuma gitti bu arada. Haydi dostum. Zıpla. Arkası dostum devam et dostum. Devam et devam et. Tırman tırman tırman. Oh be. Hadi şöyle zıpla dostum arkası. Aa kafa çarptı kafa çarptı. Hadi dostum. Oh tam geçtik buraya. Oh be buraya kadar gel süper oldu. Haydi dostum. Hoppa. Tekrar dostum koş dostum koş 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 koş. Abo gelme dostum gelme. Cadı kız geliyor. Cadı kız cadı kız gelme. Gel bak El Paba.
Chef diyor. O ne öyle? Aa, bir şey atla, bir şey attı bana. Tamam yavaşladım. Koş koş, cadı büyü yapıyor dostum, çabuk al. Aldık şu. Cadı git cadı. Git cadı, cadı git. Adam ne vuruyor lan? Ne biçim vuruyor? Vur dostum vur, cadıya vur dostum. Atma, sen bana niye bir şey atıyorsun? Ben vuruyor burada. Sen niye bana bir şey atmıyorsun dostum? Vur cadıya, cadıya vur. Lan git artık cadı. Cadı git buradan. Oh tam cadı gitti arkadaşlar. Oh be. Bu ne? Doğru düğmeyi bul. Tam doğru düğme. Ortadaki seçeceğim arkadaşlar. Ortayı seçtik. Orta ama ortayı seçip geldim. Adam eksi dedi. Oh be, ortadaki düğme ilk defa işe yaradı. Hadi dostum. Uç Allah uçuyorum lan. Çok hızlı uçtun oğlum. Biraz yavaşlasaydık. Hadi dostum. Tekrar hop tam bir tane geçti olsun, süpersin. Haydi ikinciye geçeceğim. İkincide şöyle hop ikili geçelim. Oba süper. Ha, üçte sıra, üçü yapacağım. Üçte. Üçü de geçtim. Tamam oh be, harikası dostum. Devam et dostum, harikasın. Peki arkadaşlar. Dördü de geçtim. Oba oba. İşte bu arkadaşlar. Dostum çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi geldik. Haydi dostum koş. Koş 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 koş. Şimdi bak abi şuraya geçelim. Hiç çubuğa, hiç çubuğa gerek yok dostum, harika. Haydi dostum. Zıpla. Oh tamam geldik arkadaşlar. Çok iyi dostum, devam et. Dostum burada ne var? Lan cadı kızı robotu nereden çıktı dostum, sık şu. Ama görmüyorlar robotu. Lan görünmez bir yere mi kaldı dostum? Ha ha ha. Dostum baksana ayakları. Aa vuruyorlar. Görünmez görünmez sen bana nasıl vursun? Lan yavaş yavaş yavaş. Vuruyor arkadaşlar, sıkın. Sıkı o ben. O tam tam kırdım. O soğanı kırdım arkadaşlar, bana vuramadı. Haydi dostum vuruyorum arkadaşlar, devam et. Yani dostum çok güzel kolları sıkıyor, vuruyorum. Haydi son kola doğru sıkıyor. Abi çok güçlü dayanalım. Oh. Allah suratına bir tane atayım. Allah suratına. Haydi sıkma. Ölüyorum. Haydi vur şuna, vur dostum, vur vur. Vur artık patla. Vur dostum vur vur pa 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 boom. Efsane patlar, çok güzel patlar valla. Haydi dostum geri buradan. Atladım araba. Haydi dostum çalıştır dostum çalıştır. Cadı kız şimdi bizi geriye kalacak dostum, çabuk ol. Çabuk ol dostum, bas gaza. Hua, bas gaza. Hoşça kal cadı kız, bay bay dostum. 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 Abi çok eğlenceli ya. Peki gidelim dostum, devam et devam et, sakın durma, devam et devam et. Usta ben solda yiyeceğim. Bir solda gidelim misin? Tamam yedik. Haydi oh be hadi. İn oh be. Haydi dostum koş. Dostum bak helikopter orada var. Helikopter çatıda. Abi helikopter çatı değil. Abo demek ki arkadaşlar var, helikoptersiz uçacağım. Evet uçacağım dostum. Uçma büyüsü bilmiyorum ben. Haydi dostum. Peki arkadaşlar şöyle zıpla zıpla zıpla. O duvarına tırmanacağım lan. Haydi dostum hadi. Hadi abo yetişemiyor ki. Haydi tırmandı. Arka oyun sonu çok az kaldı. Oo hadi dostum hadi. Pekala. Zıpla harikasın. İki kez atla süpersin. Tek atla süpersin. Devam et. O harikasın. Devam et. Süper mükemmel efsane. Süper ultra mega işte bu arkadaşlar. Başardık oh be. Helikopter burada yok bu helikopter. O zaman bu merdiven ne var? Abi bu merdiven ne yok? Arkadaşlar çok garip şey oldu. Bu ne böyle? Neredeyim ben? Anam. Anam bitirdim. Vallahi bitirdim arkadaşlar. Artık özgürüm, yaşasın. Evet arkadaşlar, umarım size gider arkadaşlar. Size bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.